İngiltere yıllarca bu insanlara terörist dedi, yıllarca. Sonra masaya oturdular. Sonra bu sorunlarını bir konsensusla çözdüler. Bu ne İrlanda'yı tam anlamıyla mutlu etti, ne İngiltere'yi tam anlamıyla mutlu etti. Ama savaş hali geride kaldı.
Biz de masada oturuyoruz ama terör hala devam ediyor.
Evet. Şimdi şöyle, bu dil çok zehirli bir dil. Sadece sizin kullandığınız dil anlamında sınırlamıyorum. Birbirimizi böyle nitelersek bunun bir sonraki aşamasına geçemeyiz. Liceli bir kasap vardı. Hepinize onu hatırlatmak istiyorum. Bu arada da çok gaz bombası yediğimiz için <laughs> böyle
Ne zaman oldu en son?
dün değil evvelsi gün. Evet. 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 Tamam. Onlara da geliriz arkadaşlar.
Bu arada çok kalabalık bir miting olmuş değil mi?
Onlara da geliriz.
Peki.
Sadece şunu özellikle belirtmek istiyorum. Dil meselesi demiştik. Liceli bir kasabımız vardı bizim, Said Bey diye. Birileri Nobel ödülüne önermişlerdi. Hatırlar mısınız? Bu Liceli kasabın en büyük özelliği birbiriyle nizalı olan, kan davası olan aileleri barıştırmasıyla bilinirdi. Ben bir gün bu Liceli kasaba bunu nasıl yapıyorsun dedim. Bunu da özellikle Kürt coğrafyasında yapardı. Dedi ki ya dedi, iki tarafla da konuşmaya başlarım. Ayrılık ararsan tonla. İlla ki dedi ikisinin de birlikte yaptığı, çünkü bir arada yaşayan insanlar kavga ederler. Yani birbirine uzak insanların fiziksel olarak kavga etme şansı yok. Ya birlikte iyi hatırladıkları bir anı ya da ikisinin de sevdiği bir şeyi bulana kadar konuşurum dedi. Ondan sonrası çok kolay dedi. Yani müştereklik, müşterek noktaları yakalamak, tefrik edici bir dilden, ayrıştırıcı bir dilden uzaklaşmak, böyle bir damar yakalayıncaya kadar da sabırla ve özenle, bu dile özen göstererek, terörist başı demek, terörist demek sizi rahatlatıyor olabilir. Öbürünün Öbürünün durumuyla bir empati kurma çabasına girmemek sizin içinizde bulunduğunuz agresyonun doğal bir sonucu olabilir. Bunu kimse tartışamaz. Ben de tartışamam. Siz böyle inanıyorsunuz, böyle söylüyorsunuz. Fakat bir barışı hedefliyorsak hepimizin bu dili gözden geçirmemiz lazım. Ben futbolcu arkadaşımızın Selahattin Demirtaş'ın programında yaptığı konuşmayı hiç unutamadım mesela.
Barış Karabey
O dile özen göstermek ve bunu tam tersinin düşünüldüğü yerlerde cesaretle söyleyebilmek
meselesi.
tavrını olumlulaştırmıştır.
Etki tepki meselesi ama Sırrı Bey, birileri sayın diyorsa bu ülkede 50 bin kişinin ölümüne neden olan birine birileri de terörist başı diyor tabii.
Eyvallah. Eyvallah. Efendim, işte zaten sorun buradan başlıyor. Siz hükmü vermişsiniz zaten. Biz eğer, müsaade edin, müsaade edin.
Dünya vermiş ama.
Çok kolay itiraz etmek. Yani bu argümanlarla, bakın bu argümanlarla,
İnsanlar öldürülmüş ya. Niye böyle söylüyorsunuz ya? Bu insanlar öldürülmedi mi?
Mehmet Şenerkek, insicamını bozmadan lütfen.
eyvallah.
Evet.
Bu argümanlarla bu meseleyi her yere götürebiliriz, barışa götüremeyiz. Bu kesin. Arzunuz buysa bu dili kullanmakta ısrar edersiniz. Ya da bu dili kullanmakta ısrar ederler.
Yüzleşelim dediniz ya, onun için.
Ama evet, yüzleşelim. Onun için burada işlenen insanlık suçlarıyla ve bunun nasıl, hangi yöntemlerle su yüzüne, gün yüzüne çıkarılacağıyla biraz kafa yorarsak ve bu dil meselesinde, ama sadece siz değil, herkes asgari bir özeni gösterme erdemini gösterirse barışabilir halklar. Kavga etmek için kavga etmek çok kolay ama barış gerçekten biraz fazladan emek gerektiriyor.
Sırrı Bey, copla başladınız, barıştan bahsediyorsunuz.
Neyle başladım?
Coplarla başladınız konuşmaya, şimdi barıştan bahsediyorsunuz.
Evet, evet, evet. Buna rağmen size düşen, Ülkü Hanım, size
Yani bu Hitler'in, Goebbels'in propaganda yöntemi, bilirsiniz mutlaka. Ne yapmak istiyorsanız tam tersini söylemek.
düşen efendim 2 dakika tefekkür etseniz, 2 dakika ağzınızdan çıkanı düşünseniz bunu konuşmayacağınızdan eminim. Size düşen bu jopu yemiş bir insan halen barış diyorsa ona asgari bir saygıyı esirgememek.
Peki, peki.
Budur. Onun için
Madem ki futbolcu arkadaşımıza atıfta bulundun, o zaman o futbolcu arkadaşımız yani Barış Karabıyık alsın mikrofonu. Evet.
Şimdi bir Türkmen olarak bu coğrafyanın sorununa bu kadar yakın bakıp bir kere Kürt realitesini bu kadar rahatlıkla kabul etmiş birisi olmanızdan dolayı Bunun yanında özellikle Türk tarafımızın o zayıftan yana olan, o ezilmişten yana olan tarafını öne çıkarmanızdan dolayı sizi kutluyorum. Şu dakikadan sonra da size abi diye hitap ediyorum.
Estağfurullah.
Siz bunu hak ediyorsunuz.
Kardeş.
Öncelikle bunu söyleyeyim. Şimdi sizi duyduğumdan bu yana benim içimde biraz heyecan var. Biraz da böyle kaygılar var. Yani umutlanıyorum ama biraz biraz da böyle kaygılanıyorum. Mesela umutlanıyorum, bir Türk olarak Kürt realitesini bu kadar iyi kabul etmiş bir adam. Aynı anda Türkiye'deki siyasi iktidar belki Cumhuriyet tarihinde hiç kabul edilmeyecek derecede dile getirilmiş bir Kürt realitesi. Böyle bir ortamda şu anda bakın kurşun kelimesi kullanacağım ama bu bildiğimiz silahtan çıkan kurşun anlamında kullanmayacağım. Sizin gibi beyinlerin barışa sıkabileceği plastik anlamında kurşunlardan bahsediyorum. PKK'ya sıkılmış en büyük kurşun olduğunu düşünüyorum. Bu kurşunla PKK'dan hiç can kaybetmeden, sonuçta onlar da bizim çocuklarımız, bir şekilde dağa götürülmüş çocuklar. Hiç kan kaybetmeden onların bir an önce ana yurtlarına dönüp siyasal hayatımızda yerlerini alacağı günü ben heyecanla bekliyorum. Bu ancak sizin gibi bu realiteyi kabul edenler arasında olacağını düşünüyorum. Ama bunu düşünürken de kaygılarım başlıyor. Mesela nasıl kaygılarım başlıyor? Kürtlerin bölgedeki o bölgesel birinci sorunları, barınma, yeme, içme, giyinme, güvenlik gibi sorunların varken acaba diyorum siz de diğer bugüne kadar işte 90'lardan başlayan milletvekilleri gibi İmralı'nın sözcülüğünü mü yaparsınız diye korkuyorum. Mesela neden korkuyorum? Mesela batıdaki insanların benim Türk tarafımın hassasiyetlerini düşünmeden acaba Öcalan'a sayın der misiniz diye korkuyorum. Çünkü ben sıradan, Abdullah abi çok gülüyor bu söz ama ben sarı çizmeli Mehmet Ağa olarak ben büyük bir cesaretle hala bebek katili demiyorum. Çünkü o Kürt kardeşlerimin hassasiyetlerini gerçekten düşünüyorum. Bunun barışa da bir katkısının asla olduğunu düşünmüyorum. Şimdi Ülke ablamla gerçekten üslubunu çok seviyorum. Yani düşüncelerimiz uyuşmuyor olabilir ama üslubunu, konuşma üslubunu çok seviyorum. Her zaman da dile getiriyorum, söylüyorum. Yani o az önceki o uzun böyle çok paranoya dolu cümlelere hiç gerek yok. Abla bütün mesele şu, ben çok daha rahat anlatayım size, çok daha kolay. Bana bir mail geldi. Bu mailde bir Bitlisli arkadaş şunu söylüyor. Kardeş diyor, seni izliyoruz, konuşmalarını birçoğunu takdir ediyoruz ama ben diyor Bitlisliyim, Kürt asıllıyım ama ne mutlu Türk'üm diyene diyorum, ne diyorsunuz diyor.
Bir saniye, şimdi oraya geleceğim. Ben de dedim ki Ezel kendine Kürt demek istiyor. Sen de kendine Türk demek istiyorsun. Ben hiçbir şey demek istemiyorum. Sen bana, evet.
Bizim Ezel değil mi? Tamam.
Sen bana ne diyorsun dedim. Ben hiçbir şey demek istemiyorum. Ben herhangi bir şekilde tarif edilmek istemiyorum. Nokta noktayı ben koymak istiyorum. Ben ağaç olmak istiyorum. Ben ne bileyim çiçek olmak istiyorum. İlla beni bir şeyle tanıtmak zorunluluğu var mı bu ülkenin? Bu tercihi ben yapmalıyım. Onu ben söylemeliyim ama uluslararası platformda sistem böyle yürümediği için beni Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak tanıtın ve bundan çok mutluluk duyuyorum. Hiçbir problemim yok. Ama ülke içerisinde beni niye ayrıştıracaksınız? Niye bana Türk, Kürt, çiçek, böcek, arı, hiçbir tanesini istemiyorum bunların. Ben onu kendim doldurmak istiyorum. Ben bilgisayar programı olarak kendimi koymak istiyorum. Kimseyi ilgilendirmez bu. Bu benim tercihim. Ve ben ki umutlanıyorum sizi gördükçe, Sayın Şafak Pave'yi gördükçe inanılmaz umutlanıyorum. O Engin sizin sanatçı bakışınız, onun Avrupa'ya bakışıyla Türkiye bir yerlere geleceğini, çok renkli bir meclisin bizi beklediğini düşünüyorum. Bunları söyleyeyim. Bu arada ben sizin o bahsettiğiniz konuşmayı yaptığım dakikalarda çok ilginç bir tesadüf olabilir. Allah'ın hikmeti de olabilir. Sayın Hasip Kaplan başka bir televizyonda ben ya da biz mecliste Kürtçe konuştuğumuzda bölge halkı bizi kucaklıyor cümlesini kuruyor. O kadar güzel bir tespit ki. Yani onu benim Türk tarafımın kucaklaması gerekmiyor mu sizce? Yani barışı eğer ben Kürtleri gerçekten Türk tarafımla kucaklıyorum. Samimiyetle kucaklıyorum. Türkleri de Kürt tarafımla kucaklıyorum. Burada bir problem yok mu sizce? Hasip Kaplan'ı zaten o bölge halkı her türlü kucaklar. Onu benim kucaklamam gerekmiyor mu? Buradaki insanların kucaklaması gerekmiyor mu? Barış dili bu değil mi? Evet. Benim sizden istediğim bu. Yani özellikle de anayasal, herkese söylüyorum bunu. Artık anayasada lütfen o nokta noktayı bana bırakın ya. Bunu ben doldurmak istiyorum. Ben ne olmak istiyorsam onu olmak istiyorum. Bu kadar basit bu iş yani.
Evet. Peki yani mutlaka o konuşmayı izlediğine göre Barış Karabıyık'ı tanıyorsun. İsmiyle müsemma Barış gibi Melez o. Hem Türk hem Kürt biliyorsun o tarafını.
Biliyorum, biliyorum.
Evet.
Söyleyecek, sadece ekleyecek bir şey var. Nasıl ki Barış kardeşimiz kendisini kendisi tarif etmek istiyor ve karşısındakinden de buna asgari bir saygı bekliyor. Çünkü kendisi çok saygılı. Bizim bir şey dile getirirken gözetmek zorunda, hepimizin, benim de sizin de ötekinde gözetmek zorunda olduğumuz bir tek şey var: tutarlılık. Barış bu anlamda tutarlı. Ben bu özeni gösteriyorum. Bu özeni de kendim için bekliyorum. Kürtlerin talebi de aha işte size nasıl yansıtılırsa yansıtılsın, bundan daha fazla veya daha farklı değil. Biz kendi kimliğimizle yaşamak istiyoruz diyorlar. Buna saygı gösterin. Bunun da 2-3 tane alt başlığı var. Bunun şu an en önemlisi ana dilinde eğitim görmek istiyor. Şimdi siz Doğuştan sahip olunan, bakın şöyle bir şey, bilimsel bir şeyden bahsediyorum. İnsanlar ana dilini iki aşamalı ana dilleriyle ilişkileri vardır. 7 yaşına, 6-7 yaşına kadar ana dilimizi hepimiz ediniriz. Yani annemizden duyarız, babamızdan duyarız. Bu bizim ana dilimizi edinmemizdir. Bu arada hep size arkam dönük, çok özür dilerim.
Evet. Ayağa kalk istersen SIRRI SÜREYYA, daha iyi öyle hep beraber kalkalım, ben de kalkayım böyle rahat hareket edelim.
Oturma bir şey bu. Vallahi ya. Şunu da atalım abi ya.
Onu da atalım gitsin, dolaşalım.
Kamera takip eder nasıl?
Tamam, tamam.
Ana dil 7 yaşına kadar edinilir. İlk eğitimle birlikte ana dilinizi öğrenirsiniz. Öğrenmeye başlarsınız. Yani soru cümlesi nasıl kurulur, zarfı ne, edatı ne, zaman kullanımı ne, bunları öğrenirsiniz. Kürtler açısından sorun şöyle seyrediyor. 7 yaşına kadar edindiği bir ana dili var. Bununla empati kurmak çok kolay. Yani kendinizi sadece bir iki saniye onların yerine koyduğunuzda fazladan bir çabaya, samimiyete, yakınlığa ya da düşmanlığa gerek yok. 7 yaşına kadar edindiği ana dilini öğrenip geliştirecek bir mecraya gidiyor. Bu nedir? Okul. Okula gittiğinde o güne kadar hiç duymadığı bir dilde performans göstermesi bekleniyor. Hastalandığında anasının başını sıvadığı dil, ninni söylediği, ninni dinlediği dil, ana sütü kadar helal ve meşru olduğu dil birdenbire buhar olup uçuyor. Şimdi soruyorum. Kürtler diyorlar ki biz ana dilde eğitim görmek istiyoruz. Başbakan diyor ki ana dilde eğitim olmaz.
Türkiye'yi böler.
Böler. Şimdi Kürtler bu ülkenin resmi dilini tartışmıyorlar. Bu ülkenin resmi dili Türkçedir ve öyle kalacaktır. Ama isteyen, sadece Kürtler için de geçerli değil bu. İsteyen Ermeni yurttaşlar, isteyen Arnavut yurttaşlar, isteyen Laz yurttaşlar kendi ana diliyle eğitim görmek isterse Allah'ın müdahil olmadığı